Evet, bu hareket de benim hareketim. Sakın bunu çalmayın ona göre. Bu hareket benim hareketim. Bakın bundan sonra. Bu da benim hareketim. Gidiyorum efendim doktorumuzun yanına. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Profesör Doktor Fatih Şendağ. Hemen bir ciddi hal alayım. Hemen doktorumuzun yanına geleyim. Niye biz doktorların yanında bu kadar ciddi e, oluyoruz bilmiyorum. E, siz hep çok ciddi misiniz?
Belki sağlık
Sağlık ciddi bir şey aslında.
sağlık ciddi bir şey olduğu için belki hemen bir ciddi e, durum, tavır geliyor, doğru.
Tavır geliyor e, üstümüze. Tabii ki sağlık çok ciddi ve çok önemli bir şey.
Evet, evet.
E, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Derya Hanım.
İyi misiniz? Her şey yolunda mı?
Teşekkür ederim.
Evet. Bütün hastaların durumu iyi mi?
Şu anda iyi.
İyi olsunlar, iyi olsunlar.
<laughs> Bir sorun yok.
Allah herkese şifasını versin e, diyorum. Şimdi e, bugün değişik bir şeyden bahsedeceksiniz. Robotik cerrahiden e, bahsedeceksiniz. E, ben, ben bunu şey diyorum, robotlar mı yapıyor ameliyatı?
Evet.
Robotlar yapıyor galiba o ameliyatı.
Yani aslında aslında robotlar ameliyat yapmıyor tabii. Bazı hastalarımız ilk robotik cerrahi Türkiye'ye girdiğinde ilk uyguladığımızda hastalar doktor bey ne olur beni robota bırakmayın siz yapın.
Şaka yapıyorum.
<laughs> Ben merak etmeyin diyordum.
Şaka yap, onu, onu söyleyeyim istedim aslında.
<laughs> Hastalar ama böyle algılıyorlar gerçekten.
Evet.
Aslında ameliyatı yine cerrah yapıyor, robotu yapmıyor. Yine her şey cerrahın kontrolünde.
Nedir işte robotik cerrahi o zaman?
Robotik cerrahi aslında bir kapalı ameliyat tekniği.
Hı hı.
Ya bu teknikte laparoskopi aslında artık halkımız tarafından alışılan bir cerrahi teknik haline geldi. İşte kapalı ameliyat diye biliniyor. Yine göbek çukurundan küçük delikten giriyoruz ve yanlardan küçük delikler açıyoruz ve buradan robot kullanarak ameliyat yapıyoruz. Yine bir kapalı ameliyat. Cerrah burada bir konsola oturuyor ve robotun kollarını uzaktan kendisi kontrol ediyor ve hastaya dokunmadan bir ameliyat yapıyor. Ama ameliyatı yaparken hastanın içindeymiş bir his oluşuyor. Çünkü üç boyutlu görüyor, daha büyük görüntü söz konusu ve çok ince hareketleri yapabiliyor. Ee, konsoldan bütün el bilek hareketleri, parmak hareketleri robota yansıyor ve sanki cerrah içeride kendi elini kullanır gibi, kendi parmaklarını kullanır gibi ameliyat yapıyor.
Aslında her iki taraf içinde, hem hasta içinde hem doktor içinde e, çok güzel bir cerrahi yöntemi.
Evet.
Yani çok gelişmiş bir teknoloji.
Kes, kesinlikle, çünkü cerrahın konforu hastaya da yansıyor. Cerrah ne kadar konforluysa, ne kadar iyi görüyorsa daha iyi görüyor, daha büyük detay görüyor.
Daha iyi görüyor.
Yani bir, bugün açık cerrahide görmediğiniz detayları robotta görebiliyorsunuz. Çok ince damarları, çok ince sinirleri görüyorsunuz. O zaman çok detaylı bir ameliyat yapabiliyorsunuz. El titremesi olmuyor ve el titremesi olmadığı için çok e, detaylı bir ameliyatı, çok ince iş gerektiren bir ameliyatı başarıyla yapabiliyorsunuz. Kanama miktarını düşürüyorsunuz. Bunlar hep avantajlar.
E, kadın hastalıklarında kullanması e, Bu cerrahinin ne kadardır e, var?
Aslında ilk e, onay iki bin beşte alınıyor ve iki bin beş yılından sonra işte Amerikan e, F D A Derneği dediğimiz dernek tarafından onaylanıyor ve e, jinekolojide kullanıma giriyor. Jinekolojide kullanımı ilk başlar tabii ki işte rahim alınma operasyonları, işte rahim sarkması ile ilgili e, ameliyatlarda, kanser ameliyatları daha sonra devreye giriyor.
Problemler.
Kanser ameliyatlarında e, yine büyük başarılar elde ediliyor. Miyom ameliyatlarında, kist ameliyatlarında ya kadın doğumla ilgili aslında pek çok alanda, özellikle tüplerin açılması vesaire gibi ameliyatlarda da robot devreye girdi ve kullanılmaya başlandı.
Evet, e, faydalarından bahsettiniz. Öyle bir sorum vardı. Yani fa- faydalı bir şey yani.
Evet.
Ben e, öyle e, anlıyorum.
Kes, kesinlikle aslında kapalı cerrahinin tüm avantajları var. Yani nasıl işte açmadığımız için hastayı çok hızlı iyileşiyor, e, yara yeri enfeksiyonu yok. Ertesi gün işte ayağa kalkıyor, evine dönebiliyor veya kısa sürede işine dönebiliyor. E, aslında çalışan bir bayan açısından baktığınızda hızlı işe dön- dönmek önemli bir avantaj kapalı ameliyat veya robotik cerrahide. Yine çalışmayan biri için baktığınızda annenin eve erken dönmesi, çocuklarına, eşine erken dönmesi yine önemli bir avantaj. Tabii ameliyat sonrası ağrının az olması, yine kanama miktarının az olması ve yine kozmetik tabii ki geniş bir kesi yok ve işte on santim, on beş santim kesi yok.
Bunlar çok iyi şeyler.
Klasik ameliyatlarda olan kesilere baktığınızda onlar bazen kozmetik sorun da yaratıyor ama bu şekilde bayan açısından kozmetik e, önemliyse bu cerrahi o açıdan da önemli.
Evet. E, miyom ameliyatlarında e, robotik cerrahi kullanılabiliyor mu? Kullanılır gibi bir şey dediniz ama.
Evet, miyomda da çünkü aslında robot bize e, kapalı cerrahi e, teknikte dikiş atmak bir büyük beceri gerektirir ve en zor işlerden biri budur. Miyom da aslında dikiş atmayı gerektiren bir ameliyattır. Yani rahim içerisinden miyomu çıkartıyorsunuz ve tekrar rahimi tamir etmelisiniz. Ve rahimi koruyucu bir ameliyat yapmak istiyorsunuz. Dolayısıyla robot size burada avantaj sağlıyor. Sanki açık cerrahideki gibi dikiş atma şansı veriyor. Dolayısıyla bu da bir avantaj oluyor miyom ameliyatlarında.
Evet, tüplerin açılmasında robotik cerrahi avantajlı mıdır?
Tabii bazı hastalarımız işte bize başvuruyor. Diyor ki e, evet çocuk sahibi olmak, işte çocuk aile planlaması tamamlamış oluyor. İki çocuk, üç çocuk e, yapmış oluyor. Ondan sonra da tüplerini bağlatıyor. Böyle hastalar karşılaşıyoruz ve sonra bir takım trajik olaylar gelişebiliyor. Çocuklarını kaybedebiliyor. E, bir trafik kazası oluyor veya bir aile vardı. Çocuklar evde, yangın çıkıyor. Çocuklarını o şekilde kaybediyor. Bir anda hiç çocukla kalıyor. Veya yeni bir evlilik söz konusu oluyor vesaire ve tekrar tüplerini açtırmak istiyor.
E, bu durumda tabii ki açık cerrahiyle de yapılabiliyor, laparoskopiyle, ama robot tabii bize burada yine avantaj getirdi. Çünkü tüplerin açılması gerçekten çok detaylı bir ameliyat ve çok ince bir ameliyat. Dolayısıyla burada çok ince hareketleri e, el titremesi olmadan e, ve büyük görüntü altında çalışarak yaptığınızda e, daha iyi tüpleri açabiliyorsunuz, daha iyi birleştirebiliyorsunuz ve daha başarılı sonuçlar almak mümkün oluyor. Bu şekilde yani başarı oranı yüzde altmış yetmişlere kadar çıkan bir e, oran söz konusu oluyor.
Evet.
Bu bazen tabii ki hastalarımız tarafından sorgulanıyor. Deniyor ki acaba biz e, e, bu yolla mı çocuk sahibi olalım ya tüp bebekle mi olalım? Tabii e, burada hastaya iki opsiyonu da sunuyoruz ama bazı hastalarımız diyor ki hayır, ben tüp bebeği değil de işte kanalların açılmasını istiyorum ve bu şekilde çocuk sahibi olabilir miyim? Tabii bu hastalarda eğer çok ileri yaşta değillerse, tabii kırk yaşın üzerindeki bir hastada tüplerin açılmasını değil daha çok tüp bebek tedavisini ön planda tutuyoruz. Ama gerçekten hastanın yaşı uygunsa, yumurtalık rezervi iyiyse o zaman bu hastada biz kolaylıkla bunu önerebiliyoruz ve başarı oranları da oldukça iyi.
Evet. E, tek delikten robotik cerrahide e, yeni gelişmeler nelerdir?
Şimdi e, kapalı ameliyat teknikleri veya işte robotik cerrahide e, biz e, çoklu delikle ameliyat yapıyoruz. Yani göbek çukurundan bir e, delik e, kullanıyoruz ve yanlardan delikler, bazen bu delik sayısı iki oluyor, üç oluyor, dört oluyor ameliyatın şekline göre. Ama biz tabii ki tek delikten de yapılabileceğini e, gördük ve bu tekniği uygulamaya başladık. Hatta e, robotla yaptığımız ilk ameliyat e, iki bin on üç yılında Kasım ayında Amerika'ya canlı olarak da yayınlandı ve dünyadaki ilk uygulamaları yaptık robotla. Tek delikten rahim alması operasyonunu gerçekleştirdik. Tabii e, neden tek delik yapılsın? İşte kozmetik aslında. Baktığınız zaman bazı bayanlar işte diyor ki benim hiçbir yerde izim olmasın. Yani diğer yerlerde yarım santimlik deliği de istemiyorum. O zaman sadece göbek çukuru kullanılarak, ki göbek çukuru aslında doğal bir delik gibi düşünmek lazım. Ve göbek çukurunda iz kalmak üzere bir ameliyat yapılabilir mi? Yapılabiliyor ve göbek çukurundan işte iki üç enstrüman girip içeride siz yine ameliyat yapabiliyorsunuz. Özellikle robotla bu daha kolay hale geldi. Bunu laparoskopiyle de yapıyorduk. Ve e, ameliyat sonrası da bütün iz göbek çukuru içerisinde kalıyor. Baktığınızda aslında bir izsiz ameliyat e, yöntemi gibi gözüküyor. Tabii ki yine avantajları işte erken iyileşmesi, ameliyat sonrası ağrının az olması, başka yerde işte kesiler olmadığında fıtık riskinin azalması gibi bir takım avantajlar da getirmiş oluyor.
Evet. E, çikolata kisti operasyonunda robotik cerrahi kullanılabiliyor mu? Bu çikolata kisti Galiba e, zor bir şey, zor bir konu. E, hani adı böyle çikolata ama e, e, çok tatlı değil.
Evet, evet. Çok tatlı değil. Doğru, çünkü gerçekten hastalarımız bazen bundan öyle muzdarip oluyor ki yani yaşamı çekilmez hale getirebiliyor.
<laughs> Ne yapıyor bu?
Her adet döneminde çok ciddi bir ağrı yapabilir. Bu ağrı o kadar şiddetli olabilir ki işe gitmesini engelleyebilir. Günlük hayatını etkileyebilir, yaşam konforunu bozabilir. Hı hı. Öyle hastalarımız oluyor ki her adet döneminde acile gidiyor. Ee, acil serviste e, gün e, ilaç yaptırması, ağrı kesici yaptırması veya tedavi olması gerekiyor. E tabii ki düşünün, her adette acile giden, gitmek zorunda kaldığınız bir durum. Gerçekten kaotik bir durum.
Zor bir durum. Peki bu ameliyatla düzeliyor mu?
Tabii sonuçta çikolata kisti esasen komplike bir durum ve e, sebebi halen ortaya konmuş, e, kesin bir çözüm ortaya konmuş bir hastalık değil. Bazen ilaç tedavisiyle hastalarımıza çözüm bulabiliyoruz. Ama az önce anlattığım gibi hasta varsa tabii bu hastada cerrahi gerekiyor. Bunda yaptığımız cerrahi tabii hastanın yaşına göre, eğer bu kişi sadece ağrıdan şikayetçi ise ve sadece ağrı problemi varsa ona yönelik bir cerrahi yapıyoruz. Ve o şekilde e, bundan kurtulmasını sağlayabiliyoruz. Tabii yumurtalık genelde genç hastalar olduğu için doğurganlığı koruyucu tedaviler yapmamız gerekiyor. Cerrahiler yapmamız gerekiyor. Yani yumurtalıkları rahimini korumamız gerekiyor. Dolayısıyla bunu laparoskopik cerrahi ile, robotik cerrahi ile yapmak mümkün. Ve hasta tabii ki geniş bir kesi olmadan hızlı bir iyileşme süreciyle bundan kurtulabiliyor. Tabii bazen hastalarımız kısırlık şikayetiyle başvurabiliyor. Diyor ki benim çocuğum olmuyor. Tabii ki çikolata kisti ve kısırlık problemi yan yanaysa tabii bu da ameliyatı gerektirebiliyor.
E, çikolata kisti e, kısır bırakıyor mu? Kısırlık yapıyor mu? Yani doğru söylememiş <laughs> olabilirim. Cümlemi doğru koy, kullandım mı?
Yapabil, tabii çocuk sahibi olmayı zorlaştırabilir ve e, zorlaştırabiliyor ve bazen imkansız hale de getirebiliyor.
Ha, zorlaştırabiliyor.
Tabii ki evreleri var çikolata kistinin ve çok şiddetli bir e, endometrioz dediğimiz bir durum varsa sen yumurtalık kanallarını yapıştırabiliyor.
Hı hı.
Yumurtalıklar birbirine yapışıyor, rahim birbirine yapışıyor, bağırsaklar birbirine yapışıyor ve yumurtlama fonksiyonunu bozabiliyor. Veya kanalların e, çalışmasını, fonksiyonunu bozabiliyor. Kanallarda tıkanma yaratabiliyor. Tabii tüm bunlar çocuk sahibi olmanın zorlaştıran faktörler. Dolayısıyla biz bu durumda da tabii ki e, cerrahi tedaviyle işte yumurtalık kanallarını serbestleştirerek, kisti çıkartarak ve ağırlı nodül dediğimiz yapıları çıkartarak bir cerrahi yapıyoruz. Ve bu şekilde gebelik şansını arttırıyoruz hastalarımızın.
Evet, e, şimdi bu e, konular, sorularımızı Profesör Doktor Fatih Şendağ e, yanıtlıyor. E, ben şuradan şöyle bir şey, yani çok ağrılı e, adet görmek e, belli sorunları içeriyordur gibi bir şey algılıyorum.
Evet.
E, bunu önemsemek gerekir diye e, düşünüyorum.
Bazen evet bu bir e, deniyor ki evet, bu bir kader, ben e, olabiliyor. Kadınlar kendi arasında konuşuyor, diyor ki olabilir. Ağırlığı adet göre ben de öyleydim. O da çevreden duyduğu laflara göre diyor ki önems evet önemsemeyebiliyor ve yıllar içerisinde bu şikayetleri giderek artıyor.
Yani önemsemek gerekiyor bunu.
Ve o zaman işte bağırsakla ilgili endometrioz şikayeti olabiliyor. Çünkü endometrioz sonuçta içeride pek çok organı da etkileyebiliyor. Yani bu idrar yolları olabilir, bağırsak olabilir. Daha sonra çok komplike bir durumla da karşımıza gelebiliyorlar. Dolayısıyla evet bu benim e, kaderimmiş deyip işte evet ağrı çekmek zorunda değil bu kişi. Bunun altında endometrioz yatabilir ve bunun bir tedavisi var ve cerrahi ya da medikal ilaç tedavisiyle biz bunu evet kesinlikle evet kesinlikle.
Evet, atlamamak e, gerekiyor diye düşünüyorum. E, ben bunu önemli bir şey olarak e, düşünüyorum. E, çünkü hakikaten bazılarında çok e, sorun yaratabiliyor. Evet, e, size çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bilgiler verdiniz.
Ben çok teşekkür ederim Derya Hanım.
E, sağ olun efendim. E, ben elden ele doğru e, gidiyorum, ilerliyorum. Şuradan geçmek durumundayım. Hani şu hareketi, benim hareketim, sakın çalmayın. Heh. Ve onu yapacaksın şeye.